Büyüklüğü sıfır ile altmış metrekare arasında olan yedi yüz doksan dört tane bağımsız birim alanda var. Aynı zamanda ilaveten büyüklüğü altmış metrekare ile seksen metrekare arasında beş yüz yetmiş altı tane, e, bağımsız birim var. Büyüklüğü seksen metrekare ile yüz metrekare arasında yedi yüz yetmiş dört tane bağımsız birim var. Büyüklüğü yüz metrekare ile yüz yirmi metrekare arasında ise altı yüz yedi tane bağımsız birim, yüz elli metrekare üzerinde ise yüz sekiz tane bağımsız birim var. E, hepsini topladığımızda üç bin üç yüz on iki tane bağımsız birim, diğer sosyal alanlar da var, okul, cami, e, pazar yeri, onu da kattığımızda.
Bunlar halihazır değil mi Sayın Başkan?
Tabii halihazırda e, ilaveten arazide yeri olmayan e, vatandaşın arazisine ya da e, bir e, kamu arazisine gelip evini koyan, e, gerek e, en basit şekliyle e, evet işgalci, evet kanun adı işgalci, yüz on tane vatandaşımız e, orada ikamet ediyor.
Mevcut durum yani. Evet. Kanuni adı işgalci oluyor ama evet.
Böylece topladığımızda e, üç bin dört yüz yirmi iki tane vatandaşımızı e, biz bu konuyla ilgili inşallah sahip çıkacağız. Hiçbir tanesini mağdur etmeden oraya yapmış oldukları yatırımların fevkinde bir bedel ile onları yeni yapacağımız binalarda e, imkanlarına göre e, inşallah onları yerleştireceğiz. E, onların haklarını kendilerine teslim edeceğiz.